Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir Brawl Stars videosundan selamlar. Bugün tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Ee, şu an şöyle ana menündeyim. on iki altın aldım. Şimdi güç puanı diyor. Tamam, güç puanından yirmi yediye yükseldik. Nita'da kaç geldi? dört tane geldi. Başka? Başka yok. Şu an buradan bir çıkıp bir tane daha var sandığımız. Ona da basalım. elli altın. Güzel. Barley'e altı. Kolye'ye sekiz. Tamam. Bunu da geçtik. Bir tane daha varmış. Bunu da tıklayalım. elli altın aldık. Shelly. Shelly. Bayağı bir yükseltme şeyi geldi. Rosa'ya ne geldi? on dört. on dokuz oldu Rosa. Jeton katlayıcı. Oo, artı iki yüz aldık. Süper. Şimdi iki yüz elli altınımız oldu. Şu an savaşçılarımızdan e, Shelly'yi yükseltelim. Yükseltelim abi Shelly. Çünkü iyi oyuncu. Güzel. Tamam, seviye üçe geldik. Şimdi burada bir uyarımız varmış. Bu uyarımız neymiş acaba? Al diyoruz. iki yüz jeton katlayıcımızı aldık. Yeni etkinlik savaş. Tamam. Burada iki tane savaş şu an var. Modu var. Yeni etkinlik diyor. İlk şuna bir tıklayayım. Oo, buradan da güzel. Buradan ne geldi abi bize? on tane geldi. Güzel. Savaş topu e, modunu açtım arkadaşlar. Bugün onu oynayacağım sizinle. E, şu anlık şu ücretsizlere bir gelelim. Bize buradan ne veriyor? Buradan hiçbir şey vermiyordu abi. Neymiş? Bunu yükselt diyor. Bunu yükselt. Ben genellikle hangisini kullanıyorum? Abi bak bu ücretsiz diyor. Bunu yükseltelim. Ücretsizse neden yükseltmeyelim ki? Koli ben genellikle tercihimde arkadaşlar. Burada keşke olsaydı tekrar onu yükseltirdim. Yalnız şu kolin şeyi yok mu arkadaşlar? Şu kostüm çok hoşuma gidiyor. Onu alayım mı almayayım diye çok düşünüyorum. Alabilirim de. Yok, seni yükseltmeyeceğim. Bir dakika, şurada bir şey gördüm. Büyük kutu diyor. seksen jeton. Yok, geç bunları. on dokuzu olmuyoruz. Tamam, bunu da bir geçelim. Şimdi bir etkinliğimizi seçelim arkadaşlar. Savaş topunu seçiyoruz. Shelly Shelly ile yükselttim. Shelly ile oynayacağım arkadaşlar bugün. Evet. Ne? Baba baba nedir o? Ama bu güzelmiş. Efsane var. Şu an ben ne kendimi karıştırdım. Bir dakika, kendimi karıştırdım. Kardeşim. Sana saldırın. Bak. Yakar git abi. Ne yaptı? Ben, ben neredeyim ya? Ha ben buradaymışım. Harbi kendimi karıştırdım. Şu an gel böyle dur. Bak bak. Dur dur dur. Bak bak. Bak. Yus Yusuf beni vurdu. Benim arkadaşlarım bak. Abi topu tut, topu tut, topu tut, topu tut.
Vur. Gidiyoruz ya, topu al. Al kardeşim. Ben seni koruyorum. Tamam. At golü. Helal. bir bir şu an. bir bir. Ya şu bağırması. Dur dur, sen neredeyin? Ben buradayım. Ben buradayım. Bırak lan. Bırak lan. At golü. At golü, boş kale. Lan atsana golü. Huu, gol attı. Maç bitti. Gol attık. Ya bak yıldız oyunculuğu da şimdi bir kere de bana ver kardeşim ya. Tamam buyurun. Shelly bu arada otuz yaptım. otuz üç. Tamam. Bu da güzel. otuz sonra. Oo, güzel, altmış. Şu an yükledik. Evet. Bir tane daha sandığımız geldi. Bunu da bir açalım. on iki. Shelly'e ne verdi? altı. Kolye'ye ne verdi? Kolye'ye gelmesi iyi oldu. Çünkü ben Koli ile oynamayı seviyorum.
Watch out, here I come.
Yükselttim abi bunu. Bak burada saldırı şeyleri yazıyor. Güzel.
That's gotta hurt.
Adamımsın. Seni yükselteceğim. Ben seninle iyi oynuyorum.
Brawn and beauty.
Seni beğeniyorum. Şimdi bir el daha atacağız arkadaşlar. Hadi kol ile atacağız. Şimdi buraya bir girelim ya. Bu şeyi seviyorum ama ya. Top sahasını var ya. Güzel, eğlenceli.
Too pretty for pain.
Koş. Ben neredeyim? Ben buradayım. Koş, koş. Dur, dur, dur. Yani burada adam kendini karıştırıyor arkadaş. Hepsi küçücük. Benle beraber iki kişiymiş.
Too pretty for pain.
Çekil, geliyorum. Çekil, top kimde? Hadi. Nasıl attı lan o?
I'm too pretty. Too pretty for pain.
Allah Allah. Top nerede?
I'm too pretty.
Top nerede? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Oğlum ben neredeyim? Ben ölmüşüm ya. Ne ara? Oo, gol attı. Ma- maç bitti. Yıldız oyunculuğu yine bak aldı. Arkadaş yıldız oyunculuğunu alacağım ben. İnat ediyorum.
I'm too good.
Şu yıldız oyunculuğunu almayana kadar bunu bırakmayacağım. seksen beş yüz. Az kaldı. Güzel. Hiç olmazsa kupalarımda yüz altmışa da bunu da yükselt, az kalmıştı.
Too pretty for pain.
Bir elde bununla oynayacağım. Şu yıldız oyunculuğunu almak istiyorum ama çok karıştırıyorum kendim orada. Beyaz et.
Brawn and beauty.
Tamam. Ben buradayım. Abi dur bir dakika. Ya topumu atsam adamlarıma vursam ne yapsam bilmiyorum.
Cheater.
Hanginize vuracağım? Helal kardeşim. Yavuz helal sana.
Have mercy.
Sen at kardeşim, ben seni seni koruyacağım.
Brawn and beauty. Bullet storm.
At kardeşim, helal. Geliyorum geliyorum, sakin. Adam var mı? Adam yok. Hadi.
I'm too good.
Adamımsın. Maç bitti. <laughs> Aldı valla. İnat ettim valla. Bir şeyi böyle kafayı koydum arkadaşlar. İnanın ki e, yani e, bir zorlukta güzel bir hedef ve başarı geliyormuş. Yıldız oyunculuğu aldım. Harbi aldım. Sevindim ya. Çünkü yıldız oyunculuğu almak istiyordum. Toplam yirmi sekiz jeton.
Too pretty for pain.
Tam oraya gitti. Bunu da aldı. Güzel.
Kutuyu açalım. Tamam, altını geç. Rosa'ya geç. Rosa. Abi, aa bak bunu istiyorum. Kolye ver. Aynen. Tamam, onu verdi. Tamam. Bugün hep e, şey oynayacağım arkadaşlar. Top sahasını oynayacağım. Savaş topunu da. Şimdi burada e, biletli etkinlik diyor. Burada bayağı bir modlar var. Onları ileriki zamanlarda açarız umarım. Şurada ne varmış? Bir kutu açmak için farklı etkinliklerde galibiyetten on yıldız jeton topla. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam. Bunlar da yıldız oyunculuğu alacak.
Too pretty for pain.
Ya bunlar da affetmedi. Oğlum bak.
Cheater!
Aklınızı alırım. Bak durun. Üç, üç hedef vermeyin ya. Bak geliyor adam. Adam geliyor. Adam geliyor. Ya top burada.
Too pretty for pain.
Top. Top burada kardeşim. Top al. Top al. Top al.
That hurt.
Top al. Top aldım lan. Yakarım oğlum hepinizi. Can, can gitti, kaçamadık.
Too pretty.
Hadi. Doğ hemen.
Watch out, here I come.
Burada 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 burada.
Sorry, noob.
Adam. Abi gel. Bir tane de burada. Bunlar ne yapsınlar?
Hey, watch it!
Abi can çok az. Canı çok az. Canı yükselt. Yükselt. Heh. Tamam olduk. Olduk.
That hurt!
Ya ne fırlatıyorsun be kardeşim sen ya. Adam ama her şeyi fırlatıyor, şeyi mahvediyorsun ya. Abi tut. Abi tut.
Watch out, here I come.
Tut topu. Topu tut. Topu tut.
Hey, watch it! Have mercy!
Yuh be. Ya şu yıldız oyunculuğu bir alandık ama fırlatıyor.
Time for trouble.
Bak bak nereye kaçıyor? Bak nereye kaçıyor?
This is too easy, too pretty.
Yalnız şu taşlardakiler yok mu? Bizi harbi canımız var. Ana Fatih bir gol attı. Oğlum ben affeder miyim bunu?
Have mercy! Time for trouble.
Abi şu şeyler niye olmuyor?
Too pretty.
Yalnız adam öyle bir şey atıyor ki yani bizi iyi vuruyor abi. Canlan canlan.
Too pretty for pain. This is too easy.
Canlan canlan canlan. Ha? Al kardeşim şu topu.
Nice headshot.
Top nerede? Top nerede? Sen top al. Sen top al.
That hurt. Too pretty.
Top al. Ben ölüyorum. Ben ölürüm. Siz yeter ki top alın. Hadi. Canlan canlan.
Watch out, here I come.
Top kimde? Kaleci geç yine. Kaleci. Orada yedekler. Of. Helal olsun sana bak.
I want my mommy! Brawn and beauty.
Emeğimiz boşuna gitmedi. Helal olsun.
That hurt. Nah!
Oğlum siz beni niye hedefliyorsunuz? Beni niye vuruyorsunuz ya? Kardeşim hiç hedef vermeyin. Bak kale boş.
Time for trouble.
Kale boş. Kale boş. Sağ sol atıyorum. Şurada şurada gel. Gel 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 gel.
No way!
Abi. Adamsınız kardeşim var ya. Yıldız oyunculuğu bu sefer ona gitti. Fatih bayağı güzel oynadı.
Number one!
yüz yaptık tamam. Rütbemizi sekiz yaptık. Benim amacım zaten rütbe yükseltmek. Çıkış.
Too pretty for pain.
Tamam kardeş. Kupamız yüz seksen iki. Güzel. Bu yıldız oyunculuğu bir şansımı daha deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım tutacak mı? <coughs> Savaşçıyız. Ya ne var kardeşim?
Time for trouble.
Kardeşim biraz seri olun bak. Ben sizi burada koruyorum bak. Oğlum alsana topu şunları.
Have mercy.
Ana beni öldürdü. Oo, adamdaki şeye bakar mısınız? Şunu. Benim karakter çok az. Gel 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 gel.
Brawn and
Ah be, gole yedik.
ah! Time for trouble.
Hepinizin hepinizin ebesini alacağım. Hepsinin ebesini alacağım. Top nerede? Top alın, top alın. Siz top alın, boş verin. Boş verin, ben yakarım bunları. Canım çok az. Canım çok az. Şöyle bir canım toparlayayım. Heh. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Kaçtı, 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 kaçtı. Gel buraya, gel. Zıplama. Ayı, gel buraya ayı. Ayı beni öldürdü.
Have mercy.
Ayı. Lan, ayı canı çok az ya. Bir gol atmak lazım. Bir gol. Kardeşim bir gol atın.
Watch out, here I come.
O kadar zor bir şey değil. Aa, sen oğlum hayırdır? Topal, topal lan. Acı topal, topal. <laughs> Oğlum topal lan. Lan kendi kaleme atacağım. Hadi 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 hadi.
That hurts.
Gidin siz gidin, ben sizi koruyorum.
I want my mommy.
Gidin. Oğlum adam geliyor. Abi adam geliyor. Golü atacak. Abi be. <laughs> Yenilgi yaşadık. Sıkıntı. Ama iyi oynamış bu. Yok. Aynen diğer adamlar daha iyi oynamış. Yenilgi yaşadık. Sıkıntı yok. Amaç eğlence arkadaşlar. Çıkış yapalım.
Watch out, here I come.
Tamam. Bir şey alamadık yenilgi yaşadığımız için. Ee, neyse arkadaşlar, benim amacım e, savaşçıların daha yükselmesi. Şimdi ben istediğim oyuncu hangisi biliyor musunuz? Bak şu El Primo istiyorum. O çok iyi oyuncu. Bir de şunu istiyorum. Yükselteceğiz yavaş yavaş. Ee, şöyle bir çıkış yapalım. Bir Brawl Stars serisinin sonuna daha geldik arkadaşlar. Umarım güzel oyun olmuştur. Ee, oraya girmeden önce şuraya bir gireceğim. Sonlandırmadan önce. Oo, bu geliyormuş. Savaşçı Blue geliyor. Yani şuraya iki yüze gelmem lazım. Ben şu an yüz ellideyim. iki yüz de buraya geleceğim. iki yüz elli yaparsam abi onu alacağım. Bunu alacağım yani. Bu savaşçı Blue'yi alacağım. Hedefim bu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bunun serisini gelmesini istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.